Bugün sizlerle birlikte benim de ilk denemem olan Python'da değişkenler adındaki videomla birlikte sizlere bir video hazırlamış bulunmaktayım. Şimdi hazırsanız önce çalışma ortamımızdan bahsetmek isterim. Sonrasında değişkenlere geçiş yapalım. Şimdi ilk olarak Google'ı açıyoruz. Google'a yazmamız gereken şey Colab. Gördüğünüz gibi Google Colab çıktı karşımıza. Buna tıkladığımızda buradan kayıt da olabilirsiniz. Ancak kayıtlıysanız New Notebook diyor, diyerek bir Python sayfası açabilirsiniz. Şimdi ben tıkladım. Evet, bakın burada e, Python çalışma durumum, çalışma ortamım oluştu. Şuradan bağlan diyerek e, sisteme bağlanıyorum. Evet, artık bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Ee, şimdi burada ilk başta değişkenler üzerine bahsedeceğim tabii ki. Ee, değişken nedir? Değişken, bilgilerin program çalışırken bellekte sa- saklanmasını sağlayan, adı ve türü programcı tarafından belirlenen alanlara değişken yani variable denir. Ee, değişkenler aslında bellekteki bir e, belirli bir adresi temsil eden sembolik isimlerdir. Hangi programlama dili kullanılırsa kullanılsın değişken isimleri programcı tarafından tanımlanır. Ancak değişkenin belleğin tam olarak neresinde saklanacağına sistem karar verir arkadaşlar. Bir değişken e, kullanılmadan önce içinde istenilen bir noktada tanımlanabilir. E, sayısal veya metinsel bir değeri bir değişkene aktarmak için biz eşittir. Bunu sileyim. Baştan şuraya yazayım. Pardon. Eşittir operatörü kullanırız. E, Python'a belli bir noktaya gelmiş arkadaşlar ve yeni başlamış, yeni yeni başlamış, daha Python'a yeni olan arkadaşlar eşittir ile çift eşittir, double eşittir ya da eşit eşittir operatörünü karıştırabilmektedirler. Eşittir bize e, aslında <clears throat> sağ taraftaki değerin, hemen bir örnek vereyim. Mesela a eşittir beş. Eşittir bize sağ taraftaki değeri sol taraftaki değişkene, yani buna, A'ya aktarırken kullanılır. Ancak eşit eşittir ise operatörün iki değerinin de eşit olup olmadığını karşılaştırır. Yani B ise B olmalı. beş ise beş olmalı. Neden bu şekilde olmalı? Çünkü A eşittir beş ifadesi A değişkenine dört değer, beş değerini atarken A değişkeninin değeri dörde eşit miye bakar bu ise. Şimdi bu genelde boolean bir e, çıktı verir bize. beş beşe eşit midir? Mesela Shift Enter ile kodlarımı çalıştırıyorum. Shift Enter'a bastığımda evet, bakın true döndü. Bakın bu ikinci kod bloğum, kod satırım çalıştı ve true döndü. Şimdi ilk değişken, ilk oluşturduğum kodda ise burada ben A adında bir değişken oluşturdum. Bunun aldığı değer beş. Ee, bu string anlamda da, yani metinsel anlamda da bir değer alabilir. Ona da B eşittir Burak diyebilirim. Bakın çalıştırdığımda artık A beşe eşit, B Burak'a eşit. Bu şekilde değişken atamalarını sağlamış oluyorum uzun lafın kısası. Şimdi bu iki kodu da siliyorum. Bu en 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 temel seviyeydi. Şimdi biz yavaştan e, Python tutorial'lara geçerek e, bu kodlama anlamında bunları biz nasıl kullanıyoruz junior level'da, basit başlangıç seviyede, onu sizlerden bahsedeceğim. Şimdi öncelikli olarak birden fazla değişken tanımlayıp yazdıralım. Bunu nasıl yapacağız? İsim adında bir değişken oluşturdum. Eşittir kullandım. Sonra metinsel bir ifade girdim. Metinsel ifadeleri tırnak içinde giriyoruz. Daha sonrasında yaş adında bir değişken kullandım. Ve buna da bir sayı, yani integer, kısaltması şu şekilde yazılıyor. Bu koddan bağımsız şuraya yazayım. Başka bir kod bloğu açayım. Bu şekilde yazılıyor. Integer, int. Bunlardan bahsedeceğim. Şu anda sadece yüzeysel olarak e, buraya integer bir değer oluşturduğumu söylediğim için sizlere bahsettim. Şimdi ben bu iki değeri yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yazdırabilirim? Çok sakin ve e, <laughs> anlamanıza yönelik, e, keza benim de pratik etmeme yönelik e, çalışma oluyor aynı zamanda bu. O yüzden e, eğer çok ağır ve yavaş anlatıyorsam özür dilerim sizlerden. Şimdi buraya ben bu iki değişkeni de yazdırmak istiyorum. Öncelikli olarak print deyip isim diyorum. Bakın çalıştırdığımda Yiğit geldi. Peki aynı zamanda yirmi yedi değerini görmek istiyorsam ne yazmam lazım? Print yaş. Türkçe isim değiş-, değişken oluştururken Türkçe karakter kullanmıyorum arkadaşlar. Burası çok önemli. Ee, ve aynı zamanda boşluklarıma dikkat ediyorum. Yani çok önemli değil normalde. Bunu böyle bitişik de yazabilirsiniz ama ben okunabilirlik adına her zaman ayrı yazarım. Ee, bunların yanında, e, peki başka ne yapabilirim? İstersem çıktılara sıra numarası ekleyebilirim. Bunu nasıl ekleyebilirim? Mesela şuraya ben tırnak koyup, iki tırnak koyup içerisine virgül, yani dışına virgül koyup buraya birinci dersem, buraya da ikinci dersem, bakın birinci Yiğit, ikinci yirmi yedi şeklinde yazdırabiliyorum. Peki ben iki tane print yerine tek bir print içinde, e, nasıl bunları alt alta yazabilirim? O da şu şekilde. Hemen göstereyim. Mesela x eşittir beş dedim. Ve y eşittir John dedim. John nasıl yazılıyor? John. John. Johnny şöyle yazılıyor. Johnny böyle yazılıyor galiba. John, John böyle yazılıyor ya, eminim. Neyse, çok önemli değil. Daha sonrasında print diyorum. Buraya x değerimi yazıyorum. Buraya y değerimi yazıyorum. Sonra bir virgül daha koyup buraya separator dediğimiz bir sep, bakın burada da yazıyor. Ee, yazıyorum. Bakın bu şekilde yazdım. Çift tırnak koydum. Şimdi bu sep ne işe yarıyor? Bu değişkene atanmış olan değeri parçalıyor. Nasıl parçalıyor? Bunu birlikte bakalım. Şimdi öncelikle bu sep'i bir siliyorum. Geri siliyorum. Öncelikle bu ikisini, X ve Y'yi çalıştırıyorum. Bakalım nasıl çıktı verecek. Bakın beş ve John. Peki separator'ı eklersem, sep'i eklersem ve bu iki tırnak, burayı ezberleyebilirsiniz. Bu ezberlenecek bir nokta. Ee, ezberlenmeden bunu, e, aklınızda tutmanızın başka bir yolu yok. Şimdi separator, ama bu araya konacak değer ya da imleç neyse, e, <clears throat> çok önemli değil. Mesela ben tire koydum, alt tire koydum ve bunu çalıştırdım. Bakın beş alt tire John yazdı. Mesela ünlem koyarsam beş ünlem John yazdı.
Boş bırakırsam bakın beş boşluk John yazdı. Peki ters slash n yazarsam bakın bunları alt alta bastı. Ee, sep, separator bu işe yarıyor. Peki bizim bir de bu John'u parçalama şansımız var. Ne gibi bir parçalama? Mesela x eşittir John yazdım. Ya John yazmayacağım. John nasıl yazılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Alice yazalım. Ya da Türkçe yazalım. Biz Türk'üz. Ee, kendi adımı yazayım ya. Yiğit yazalım. Şimdi bu Yiğit'i ben parçalamak istiyorum. Nasıl parçalayacağım? Şu şekilde. Alta tekrar çıktıları almak için ben print'i kullanıyordum bildiğiniz üzere. Print. Ee, X yazarsam bakın vereceği çıktı Yiğit olur. Hatta değişkenimin adını değiştiriyorum. Değişken koyuyorum. Bu şekilde çalıştırırsam çalışmaz. Çünkü X diye bir şey yok artık. Buraya değişken yazmak zorundayım. Değişkeni çalıştırıyorum. Bakın yine Yiğit yazdı. Peki ben bu Yiğit'i nasıl parçalayabilirim? Bu Yiğit'i parçalamak için yıldız koyuyorum. Bakın Yiğit arada bir boşluk, i arada bir boşluk şeklinde devam ediyor. Peki ben bunu alt alta parçalamak istersem ne yapmam gerekiyor? O zaman virgül sep eşittir tırnak tırnak araya ters slash n yazıyorum. Bakın aşağı doğru parçalamış oldu. Şimdi string, integer, float gibi tip dönüştürme örneklerimiz var bizim. Bu bunları nasıl dönüştürüyorum? Mesela x eşittir string üç dedim. Y eşittir integer üç nokta sıfır dedim. Z eşittir float üç dedim. Şimdi ben bunları yazdıracağım. Print x, print y, print z. Şimdi arkadaşlar normalde bu üç nedir? Bu üç normalde bir tam sayıdır. Tam sayı. Yani Integer kısaltmaları yazıyor. Değil mi? Bu üç normalde bir tam sayı. Fakat ben buraya str yani string yazdıktan sonra bu, bu üçü metinsel ifadeye dönüştür demek oluyor. Yani bu değişiyor ve ne oluyor? Metinsel string bir ifade oluyor. Peki bu normalde float. Normalde float. Hemen yazalım şu şekilde. Float bir yapı. Buna ben integer'ı atadıktan sonra integer'a yani y değişkenini integer'a dönüştür. Y değişkeninin değerini integer'a dönüştür dediğimde bu üç nokta sıfır ne oluyor? Integer oluyor. Integer oluyor. Peki ondalıklı sayıları ben ifade ederken float kullanıyorum. Peki bu üç float'a dönüştüğünde ne oluyor? Float bir yapı oluyor. Ondalıklı bir yapı oluyor. Ondalıklı bir yapı. O yüzden ben print x, y, z dediğimde benim şu yorum satırlarına yazdığım şekliyle dönüştürmüş olacak değerleri. Çalıştıralım. Bakın bu metinsel bir ifade. Şurada yazan üç. Bu metinsel. Bunun üzerinden matematiksel bir işlem yapamayız. Şu işaretlemiş olduğum. E, bu üç tam sayıya dönüştü. Normalde üç nokta sıfırdı. Integer'a dönüştür dedik. üç oldu. üç nokta sıfır gelmiş. Bu da üçtü. Float tipine dönüştür dedik ve üç nokta sıfır oldu. Evet. Şimdi burayı da anladığımıza göre, anladığımızı varsayıyorum. Bir sonraki e, noktamıza değinelim. Bu da şimdi biz bu değişkenlerin veri türünü öğrenebilmemiz için aslında şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela x eşittir Burak dedik ya da Galatasaray dedik. X eşittir Galatasaray dedik. Şimdi ben bunun tipini öğrenmek istiyorsam bu x değişkeninin e, tipi neymiş, türü neymiş bunu öğrenmek istiyorsam şunu yazmam gerekiyor. Print x, özür diliyorum, print type x olarak çalıştırmam gerekiyor. Bakın çalıştırdığımda bunun string bir ifade olduğunu burada gösteriyor.
Keza buraya bir tane daha ekleyelim. Mesela değiştirelim bunu. Ne yapalım? sıfır nokta on dört yapalım. Şu değişkenimi değiştiriyorum. Bu şekilde çalıştırdığımda çalışacak mı? Hayır. Çünkü burada ne diyor? Type'ı al. Yani print çıktıda neyi görmek istiyorum? Tipini. Neyin? Y'nin. Bu şekilde yazmam gerekiyor. Bakın float olarak bize verdi. Ee, ben bu şekilde tipleri de öğrenebiliyorum. Daha sonrasında geçerli değişken isimlerinin örneklerini vermek istiyorum size. Mesela ilk olarak değişken eşittir bir. Bu şekilde yazabilirim. Ya da değiş alt tire ken eşittir. Bu şekilde verebilirim. Ya da alt tire ile başlayıp benim alt tire değişkenim şeklinde verebilirim. Ya da my değişken iki eşittir bir diyebilirim. Ya da ne diyebilirim? Ha, ama kesinlikle bu, bu şekilde değer alabilir ya da hepsi büyük yazılabilir değişken ama kesinlikle Türkçe karakter kullanmıyorum. Mesela, e, ne olsun? Özür dilerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sonsuz olsun. Ya da şuna dikkat etmem gerekiyor. iki değişkenim var. Ya da şöyle yazayım. Bir değişken eşittir dersem buna da yine bir diyelim. Bakın kızdı program. Altını kırmızı çizdi. Neden? Çünkü rakamla başlayan bir değişken adı olamaz. Burada bir ile başlıyor ve bu mümkün değil arkadaşlar. Bu şekilde değişken ataması yapamıyoruz maalesef. Bunu siliyoruz hemen. Bu üstte gördüğünüz gibi değişken isimlerini, değişken metotlarını alt tire hariç herhangi bir ee, <clears throat> işaret kullanmamız yasak. E, program direkt kızıyor. Ama e, alt tire ile başlayıp değişken adı oluşturabiliyorum. Keza bu şekilde buradakiler gibi de değişken oluşturup bunlara değer ataması yapabiliyorum. Bunlar illa bir olmak zorunda değil. Buraya Burak gelebilir. Büyük harflerle buraya üç nokta on dört gelebilir gibi.
Bunları ben tekrar sizlere e, tekrar olması için yazdırmak istersem print, mesela bir tanesini yazdıralım. Hangisini yazdıralım? Mesela şu alttakini, en alttakini kopyalıyorum ve buraya koyuyorum. Bakın yazdırdığımda bunun değerini bana getiriyor. Yani kutuyu açmış oluyor print. Burada bir kutum var. Bu kutunun içinde bir değerim var. Bunu printle çıktısını alabiliyorum. Ee, bir de bir satırda birden fazla değişken atayabiliriz. Bu ne demek oluyor? Yani bir satırda birden fazla değişken atayabiliriz deyince aklınızda ne canlanıyor? Bir tane satırda birden fazla değişken canlanıyor olması lazım. Mesela ya da canlanmaya da bilir, farklı bir şey de canlanabilir de ben böyle canlanacağını tahmin ediyorum. Şimdi column bir dedik. Ya da column demeyelim. Niye biz İngilizce kullanıyoruz arkadaş? Ben de bunu anlamadım. Değişken bir dedim. Virgül koydum. Değişken iki dedim. Virgül koydum. Değişken üç dedim. Eşittir. Adımı yazacağım tamamen. Ya da başka bir şey yazayım. Bu sene Galatasaray. Devamını e, fanatikliğinize göre e, doldurabilirsiniz. Ben üç tane değer yazdım. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yazdığımda benim değişken birim bu değerini alıyor. Değişken ikim sene değerini alıyor. Değişken üçüm Galatasaray değerini alıyor. Mesela ben buraya sene değil de beş yazarsam değişken iki değerim bundan sonra beş olmuş oluyor. Bunu yan yana yazılmış halini düşünün. Tek bir satırda. Şimdi ben bunları çıktıda görmek istiyorum. Aynen bu yukarılarda olduğu gibi. Şimdi burada çıktıyı görmek için tekrar print yazıyorum. Ve değişken biri kopyalıyorum. Virgül koyuyorum. Değişken ikiyi kopyalıyorum. Aynen yazıyorum. Ve bunları çalıştırıyorum. Bakın bu beş Galatasaray. Gördünüz mü? Bu şekilde çıktı verdi. Peki ben bunları alt alta yazmak istediğimde ne yapıyordum? Separator koyup ters slash n dediğimde bakın bu beş Galatasaray alt alta yazmış oldu. Bir de aynı değeri birden fazla değişkene atama şansımız var. Aynı değeri birden fazla değişkene nasıl atayabiliriz? Yani bir tek değer var ama birçok değişkene atıyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz?
Ee, bunun içinde mesela değişkenimin bir tanesi X olsun, öbürü B A olsun, öbürü D E olsun. Şimdi bunları ben tek bir değere atayacağım. Bunun için aralarına eşittir koymam gerekiyor. Buraya da bir eşittir ekliyorum ve buraya Fenerbahçe. Fenerbahçe'yi yazamadık, kısmet değilmiş. Yazıyorum. Tamam mı? Ee, bunu da yazdıktan sonra ben bundan sonra X, B, A, D, E değerlerim benim, e, aynı değeri birden fazla değişkene atama şansını sağlamış oldum ve bu şekilde bir bütünlük oluşmuş oldu. Mesela print x virgül y, x, pardon, x virgül b a dersem x'i ve b a'yı bana çıkart. Bakın ne çıkartacak. Fenerbahçe, Fenerbahçe çıkardı. Peki ben sadece D E'yi yazsam bakın Fenerbahçe'yi çıkardı. Ee, bir sonraki örneğim ise mesela bir listedeki değeri değişkenlere dağıtabiliriz. Buna da unpacking, de, unpacking deniyor. Unpacking ne demek? Ee, bir listem var. Mesela annem beni e, manava gönderdi. Dedi ki bana meyve al. Meyveler adında bir değişken oluşturdum. Ve dedi ki elma, armut, karpuz al. Sonra ben bunların hepsini akılda tutabilmek adına bir satırda birden fazla değişken atayarak ben bunu kafamda tutmaya çalıştım. Bunu nasıl yaptım? Şimdi arkadaşlar şunu bir daha size bahsedeceğim. Bunu siz bilmiyorsunuz henüz. Neden burada tırnaklı parantez kullandım? Aslında şu tırnaklı parantez bana listeyi e, ifade ediyor. Yani ben burada bir liste oluşturacağım. Bunu meyvelere atayacağım. Bunun içerisine de elma, armut, karpuzu koydum. Artık bu liste bir bütün olarak meyvelere ait. Yani ben print meyveler dersem Bakın elma, armut, karpuz geldi. Ama ben print meyveler demeyeceğim. Ben bir listedeki değerleri değişkenlere dağıtabiliriz. Bunu göstermek istiyorum size. Şimdi ben burada x dedim. Bir değişkene atadım bunu. Bir değişken oluşturdum. Özür dilerim. Bu değişkeni buna atamak istiyorum. Buna. Y'yi armuta atamak istiyorum. Z'yi ise, pardon simetri hastalığım var. Z'yi ise karpuza atamak istiyorum. Bunun için ben bu üçüne eşittir diyorum. Aralarına virgül koyduktan sonra ve meyveler diyorum. Daha sonrasında print x dersem bana ne gelecek? Ne demiştik? X'e elmayı atadım. Y'ye armutu atadım. Z'ye karpuzu atadım. Bunu nasıl yaptım? Eşittir meyveler diyerek. Bana bu üç tane değeri buradaki üç tane listenin elemanının sırasına göre vermiş oluyor. Şimdi print x dediğimde bakın ne yazacak? Elma. Y dediğimde bakın ne yazacak? Armut. Peki y virgül z dediğimde bakın armut ve karpuzu yazdı. X ve z dediğim, x ve y, x ve x, y, z dediğimde hatta x, y, özür dilerim, x, y, z dediğimde bakın elma, armut, karpuzu yazdı. Bu şekilde ben bir listedeki değerleri değişkenlere dağıtabiliyorum. Peki başka ne yapabiliriz değişkenlerle alakalı? Bir de metinleri birleştirme şansımız var. Bu birleştirmeyi nasıl yapabiliriz? Buna e, string concatenation deniyor bir yandan. Mesela x eşittir, İngilizcem için bu arada özür dilerim, hiç iyi değildir. Python dedim. X değişkenime Python değerini atadım. Y değişkenime is atadım. Z değerime good yazdım. Bakın böyle yazarsam olmuyor. Çift tırnak kullanıyorum. Buraya print x artı y artı z dediğimde Python is good. Gördünüz mü? Ama aralarda boşluk yok. Bunu nasıl yapabiliriz? Virgül separated çift tırnak, bu tırnağa boşluk bırakırsam, yani boş bir değer olarak, normalde bu şekilde geliyor ya arada boşluksuz. Bu şekilde yazıyorum ya. Boşluğu koyduğum an ve çalıştırdığımda evet patladık. Niye patladık? Çünkü boşluğun İngilizcesi neydi? Spacing. S miydi bu? S de değildi. Şu şekilde de yapabilirim. İlla separator kullanmama gerek yok. Python boşluk is boşluk good. Bakın Python is good şeklinde. Bunları da birer değer olarak alıyor Python. Ee, boşluklar da aslında yani burada sıfır, bir, iki, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değer var. Şey, tek bir içinde altı tane e, karakter var demek daha doğru olur. E, daha sonrasında bakalım ne yapabiliriz? Mesela düşünüyorum. E, şimdi bunlar aynı tür olduğu için yan yana bu şekilde yazdırabildik. Fakat yan yana birleştirme anlamında başka veri tiplerindeki değerler e, direkt olarak toplanamaz ama virgülle birlikte e, yan yana yazabiliriz. Mesela x eşittir beş dedim. Y eşittir Burak dedim. Şimdi ben bunları yan yana nasıl yazdırabilirim? Çok basit arkadaşlar. Print diyorum. X virgül y. Çalıştırdığımda bakın beş Burak çıktı. Hatta ilk y diyelim. Şurayı da x diyelim. Bakın Burak beş çıktı. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Değişken atamaları basit seviye için bu kadardı. Sonraki videomda orta seviye olmak üzere e, devam edeceğiz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.